Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ekrem ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Kral Penaltı oyununu inceliyoruz. Bugün Hunger Games gelecekti ama Hunger Games'i çektim. Ancak silindi biri. Birinde hackerlara öldüm. Ee, birinde de şey ne oldu ya? Ha şey oldu. Hmm, neydi? Hı. Kazandım ama ne oldu? Ha kazandım ama ha bilmeden sildiydim. Birinde de arkada çok ses çıkmış. Ondan atmadım arkadaşlar. Kral, Kral penaltı oynuyoruz. Süper Lig'den bir takım seçeceğim. Dört büyükler olmasın. Bırakın dört büyükleri. Yani hangi takım olsa ki? Hmm. Buldum. Medical Park Antalya Spor olsun. Hadi. Hadi seçtim ya ben. Ha, Çaykur Rizespor'a karşı ilk maçımızı yapacağız. Vuruş ve out. Adam benim yüzüme atıyor. Evet ve ben de kurtarıyorum. Gene out. Out değil direkt. Aha nasıl gol yedim ya. Olmadı. Vuruş ve gol. Çok güzel bir gol geldi. Oo iyi kurtardım bu seferkine. Hop. Hadi be, direğe çarptı. İnanamıyorum. Direkt. O da direğe atacak. Evet. Bunu gol atacağım. Eminim. Ve vuruş kaleci. Hadi be. Bir türlü gol atamadım ha. Bak bu gol. Bu gol. Evet bu da gol. Arkadaşlar böyle bir oyun. Şimdi göstereyim ben tekrar bir maç yaparak. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Pek uzun olmasın. Böyle oyun incelemeler kısa olacak. Çaykur Rizespor'u seçelim. Bu sefer de elendiğimiz takımı. Kasımpaşa Spor Kulübü'ne karşı oynayacağız. Bu oyunda arkadaşlar böyle sol sağ çubuğu var. Tıkladığınızda örneğin ben sol kısmında tıkladım. Sola atacak şimdi. Ee, böyle tıklaya tıklaya nerede nasıl istiyorsanız böyle vurup gol atmaya çalışıyorsunuz. Kalecilikte böyle topun geleceği yeri size gösterdiğinde tam üstüne tıklamaya çalışmak. Kaleci kendi atlıyor zaten. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Google Play'de dediğim gibi indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Dediğim gibi yani böyle inceleme videoları gelecek. İncelememi istediğiniz oyun varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Evet atışımızı yapalım. Şöyle kaleci, kalecini, kalecinin üzerine vuralım.
Hop. Üzerine, üzerine vurmadık ama. Olsun. Aha, o doksan direğinden döner. İçeri, içeri gene girdi. Çarpsa bile girdi yani. Dıp dıp çıkıdıp. Ah be, gol olmadı. beşte beş yapamadık. Evet, kurtardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun. Bu maçı da yapalım ve videoyu da bit sonlandıralım, bitirelim veya kalecinin üzerine vuralım. Ve vuruş. Aa, üzerine vurmadık aslında. Sağ tarafa vurduk ama. Aha, golü değdik. Şimdi şöyle yapalım. Ah, gene üzerine olmadı. Shoot out. Ya onu kurtarabilirdim be kaleci ya. Şut ve gol. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun. Yani tavsiye ederim. Ve durum eşit. Bu golü atarsak öne geçeceğiz. Bakalım gol mü? Vuruş kalecinin üzerine. Hep istediğim şey oldu ama. Aa, öylesine vurdum ve out attım. Hadi be. Yenildik arkadaşlar. Yani bu oyun bu kadar. Ee, sesini kapadım. Normalde bir sesi var arkadaşlar. Hatta göstereyim. Böyle bir sesi var. Ee, yani oyunun. Şimdi arkadaşlar artık yani videomuzu sonlandıralım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça